Hocam peki erken boşalmanın nedenleri nedir?
Şimdi bir kere genetik yatkınlık her şeyde var. Sigara içiyorsa, psikolojin bozuksa, daha önce bir kadın tarafından insulting yani aşağılanmışsa, erkeklik organın kalkmadığı için, yani bir kadına bağlı faktörler var. Yani bazı kadınlar kendi bindikleri dalı, o aleti dal olarak kabul edip kendi bindikleri dalı kesiyorlar. Çünkü kadının işi çok kolay. Kadın pasif durumda, erkek aktif durumda. Bir de bir erkek eğer erkeklik organına ömür boyu sürecek kadar iyi bakmıyorsa, erkek, şimdi burada erkeklik organını bilmeden efendim erken boşalmadan bahsedemeyiz biz. Vaktimiz varsa bence önce ondan bahsedecek. Erkeklik organını içerisine iki tane çubuk var orada. Onun içerisine devamlı kan pompalaması ve kanın içeride hapsolması ile ilgili bir şey. Erkek geç boşalıyor ama erkenden penisi iniyor. Bunu da düzeltmek lazım. Dolayısıyla sertlik gücü genel sağlıkla erkeğin erken boşalma durumu da birbirine çok paralel giden bir şey.
Peki yani sertleşme sorunu da erken boşalmanın nedenlerinden bir tanesi diyebilirim.
Kesinlikle. En baş neden.
Başka nedenler nelerdir hocam?
Şimdi bir tane kullanılan ilaç, hatta bazı ilaçlar erken boşalmayı geciktirebilir, antidepresan ilaçlar. Ama bunları devamlı kullanmakla cinsel arzuyu bozabilir. Bunlar bu işi çok iyi bilen bir seksoloji, kadın erkek seksoloji bilen bir ürolog ya da kadın doğumcu tarafından değerlendirilmesi lazım. Sertleşme, hayat tarzı değişikliği, alışkanlıklar buna çok etki eder. Bir bütüncül olarak değerlendirmek lazım. Bazen erkekler eşlerini getirmek isteyebilirler. O zaman da onlardan bir takım başka bilgiler elde edilirler.
Yavuz Hocam başka nedenler neler vardır? Mesela iltihaplar vesaire veya prostat hastalıkları erken boşalmaya neden.
Efendim gayet tabii. Eğer bir yerde bir iltihap varsa bu erken boşalmanın en başlı nedenlerinden birisidir. Efendim bunun için yine bizim çok önemli iyi önerisel tedavilerimiz var. Yani bir erken boşalma sekonderse, şimdi bir kere erken boşalmayı primer ve sekonder diyor, biz ikiye ayırıyoruz. Yani doğum ilk başlangıçtan beri olan erken boşalma, daha sonra gelişen erken boşalma. İlk başlangıçtan beri onların tedavisi daha zor oluyor. Biz buna primer diyoruz. Fakat sonradan olduysa bunların kökünde bir takım iltihabi nedenler, cinsel yola bulaşan hastalıklar, idrar kanalı darlıkları, üretra darlıkları gibi çok değerli, çok farklı nedenler olabilir. Demek ki en başta söylememiz gereken bir şey, primer mi, doğumsal mı, genetik mi ya da sonradan kazanılma mı? Ona göre biz tedavi ediyoruz. İltihaplar son derece önemli, etkili.
bir neden.
Peki hocam, erken boşalma tedavilerine geçelim.
Evet.
Tedavinin genel prensibi nedir? Neler?
Şimdi bir kere şöyle diyebiliriz. Bir dışarıdan yaptığımız bir takım penisin başına, ha şunu da söyleyeyim. Sünnetli erkeklerin erken boşalması diğerlerine göre daha avantajlıdır.
Neden hocam?
Orası alışmıştır. Bir dışa topikal tedavi dediğimiz penisin başına sürdüğümüz bir takım oradaki hissizliği, ne dedim? 4000 tane reseptör alıcı var peniste. Onun hassasiyetinin, duygusunu biraz azaltabiliyoruz bir takım ilaçlarla. Efendim bahsettiğim şekilde bir takım ilaçla yapılanları olduğu için etki edebilir. Ama bu dışarıdan topikal tedavi, penisin başına sürdüğümüz tedavi. İkincisi esas bir takım özellikle benim tercih ettiğim daha etkili 4 tane bizim ana ilacımız var erken boşalmayı düzeltici. Benim en ucuz, en kalitesini kullanıyorum ben. Bunun dışında bir takım Kegel egzersizleri var ama büyük ölçüde palavra, fazla işe yaramıyor.